İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 22 Temmuz 2021. gikder Haber Bülteni. İngiltere'de koronavirüs salgınında vaka ve can kayıpları artmaya devam ediyor. Başbakan, Sağlık ve Maliye Bakanlarının ardından İngiltere İşçi Partisi Başkanı Keir Starmer da koronavirüs teması nedeniyle kendini karantinaya aldı. Starmer'ın çocuklarından birinin Covid-19 testinin pozitif çıktığı bildirildi. The New England Journal of Medicine isimli tıp dergisinde yayınlanan araştırma, Pfizer/BioNTech aşısının tek dozunun Delta varyantına karşı yeterli olmadığını ortaya çıkardı. Araştırmaya göre ilk doz aşının varyanta karşı etkinliği %30, ikinci doz aşının ise %88 oldu. Uzmanlar Delta varyantı nedeniyle maske ve mesafe kurallarına uygun hareket edilmesini öneriyor. İngiltere'de enflasyon geçen ay Birleşik Krallık kamu maliyesini etkileyerek devlet borcuna yapılan faiz ödemelerini rekor seviyelere çıkardı. Ulusal İstatistik Ofisi tarafından yapılan açıklamada hazinenin Haziran ayında 8,7 milyar sterlin faiz ödediği belirtildi. Açıklamada faiz ödemesinin 1997'den bu yana yapılan en yüksek faiz ödemesi olduğu vurgulandı. Artış, yüksek perakende fiyat enflasyonunun endekse bağlı hizmet maliyetini yukarı çekmesinden kaynaklanıyor. Belçika'nın başkenti Brüksel'de kağıtsızlar olarak anılan göçmenler hükümet yetkilileriyle yaptıkları görüşmelerin ardından açlık grevlerini askıya aldı, susuzluk grevlerine de son verdi. Yıllardır yasal oturum veya çalışma belgeleri olmadan ülkede yaşayan kağıtsızların sözcüsü henüz kesinleşmeyen bazı anlaşmalara vardıklarını duyurdu. Arjantin'de kendini kadın ya da erkek cinsiyet kalıplarında tanımlamayan bireyler artık kimlik kartlarında X ibaresini kullanabilecek. Nüfus cüzdanlarında ikili cinsiyet sınıflandırmasına son veren Arjantin, Latin Amerika'da bu adımı atan ilk ülke oldu. Düzenleme çarşamba gününden itibaren yürürlüğe girecek. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif COVID-19 vaka sayısı 39.906, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 84 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.